Tekrardan merhabalar. Akşam izliyorsanız iyi akşamlar. Tabii ki zamansızdır arkadaşlar. Evet, zihninden geçenlere bakacağız bu akşam. Sabah izlemişsinizdir. Sabah enerjilerini aldık. Aklınızdaki kişinin bu akşam sizinle ilgili zihninden neler geçiyormuş. Hadi bakalım. Hazırsanız ben hazırım. Evet. Bazen <laughs> değişik yorum yazan arkadaşlarım oluyor. Hatta bir tanesi çok tatlı, <laughs> bana göre çok tatlı bir yorumdu. En çalışkan tarotçu gibisinden. Şimdi iki açılım yapıyorum ya arkadaşlar, sabah ve akşam. Şimdi ben e, daha önce söyledim. Hatta bir ara düşündüm. Instagram hesabı da vardı biliyorsunuz, onu dondurdum. Hani bireysel açılım, e, biraz mükemmeliyetçi birisi miyim bilmiyorum. Dört dörtlük olmadıktan sonra, gerekli zamanı o da ayıramadıktan sonra yapmak istemem. Ee, öyle bir durumum da olmadığı için sadece size açılım yapıyorum ben arkadaşlar. Normal günlük hayatımda da zaten hani yoğunluğum fazla. Ee, hiç kimseye hani çok istisna özel açılım da yapmıyorum. Yani e, tarotla ilgili zamanım tamamen size ait. O yüzden <laughs> sabah ve akşam, sabah erken biliyorsunuz açılımlarımı yapıyorum. Size kolektife hediye açılımlarım. Size özel yani <laughs> öyle söyleyebilirim. Özel açılım yapmıyorum. Ee, yani çok o yüzden tarotla ilgili zamanım yüzde doksan dokuz buçuk size ait yani. Öyle söyleyeyim. Evet, hadi bakalım. İki tane kart kaçmaya çalıştı ve yakaladım ben. Kendi günceli anlık enerjiye bakıyoruz biliyorsunuz. Ha, kaçmaya çalışan kartlar. Bunu bilmemizi istemedi arkadaşlar, net. Hmm, ay inşallah evet masa biraz sakinleşsin. Çünkü tutmaya çalıştım. Yardıma ihtiyacı olan birisi arkadaşlar. Bazen günlük hayatımızda da neden böyle, hani bu ayıp bir şey değil ki. Herkes değil mi? Yani ihtiyacımız varsa söylememiz gerekiyor. Kendi günceline baktığım zaman arkadaşlar, kartlara da şöyle bakayım. Bir bağımlılık enerjisi var. Yani bu kişi, bu aklınızdaki kişiyi daha doğrusu olumsuz enerjilere sürükleyen bir yani inşallah öyle bir şey yoktur. Madde bağımlılığı olabilir. Bir kişiye kötü arkadaş çevresi olabilir. Olumsuz yönlendiriyor sanki. Bundan da kurtulmak istiyor arkadaşlar. Bundan kurtulmak istiyor. Yardıma ihtiyacım var diyor. Bu durum beni kötü etkiliyor. Hasta ediyor hatta diyor. Fakat böyle bir türlü karar veremiyor veya yardıma ihtiyacı olduğunu dile getiremiyor bu kişi. Destek vermesi lazım birilerinin. Desteğe ihtiyacı var. Fakat bunu da söylemekten imtina ediyor. Bazen yani sizin birinin saf temiz duygularla, bakın masum bir sevgi sanki bu bağımlılıktan kurtaracak. Temiz bir sevgi bu kişiyi bu bağımlılıktan kurtaracak. Fakat bunu söyleyemiyor. Kafası karışık.
Bir diğer e, yönü arkadaşlar burada çocuklarla ilgili bir sıkıntısı olabilir. Çocuğu varsa, kardeşi varsa ailesiyle ilgili bir hastalık, sıkıntı olabilir. E, bundan, bundan dolayı belki de hani sizinle ilgili karar verecektir. Bu bağlı, bu konu bu kişinin elini kolunu bağlıyordur. Buradan çıkması gerekiyor. Yani kendi hayatını yaşayamıyor sanki. Fakat bunu yapamıyor. Tek başına yapamıyorum. Desteğe ihtiyacım var diyor. Ancak kafası karışık. Bunu muhtemelen söyleyemiyor. Bakın, verdiğin kararlar yönünü şaşırtıyor. Düşündüğün kişi seninle ilgili kararsızlık. Yani burada ben şey aldım. Bunun tabii sizinle bağlantısı da var. Siz bu konuya ne düşünüyorsunuz? Yani sen beni belki de kurtaracaksın. Senden destek istiyorum. Senin masum sevgini iyileştirecek. Fakat bunu dile getiremiyor. Bunu söyleyemiyor. Muhtemelen bu durum kafasını karıştırıyor. Net ama bir bağımlılık enerjisi var arkadaşlar. Belki size bağımlı. Sizden destek istiyor. Sevginizi çektiyseniz. Evet. Şimdi detaylara bakalım arkadaşlar. Net cevaplar versin bize. Sizinle ilgili anlık enerji. Sudan çıkmış balık. Tevafuk. Biraz Mevlana modu. Evet. Raz. Gizlediği konu bakın arkadaşlar. Bu kişinin desteğe ihtiyacı var. Bu kişiyi olumsuz yönde etkileyen bağımlılıkları var. İşte kötü arkadaşları var ya da ailesinde bir hastalık durumu, çocukla ilgili konular olabilir. Bunu sizden gizliyor, saklıyor. Yani o erkek, sabaha da izleyin arkadaşlar. Miftah. Evet. Üst seviye bir versiyon. Ama maddiyata bağlı. Maddiyat iyileştiğinde evet, çözüm aslında kendi bu durumu çözebileceğini düşünüyor. Büyük aa, arkadaşlar. Blokajlı bu kişi. Bu kişinin ben sizinle ilgili bağımlılıktan e, bahsettiğini düşünmüyorum. Kötü bir alışkanlığı var ya da kötü bir arkadaş grubu var ve bazen ailesi kötü etkiliyor. Manipülasyon yapıyordur. İşte vardır ya, e, tabii ki bu çok istisnadır. Hani çocukla ilgili, aileyle ilgili bir hastalık vardır. Bu kullanılıyordur. Buradan o yüzden çıkamıyordur. E, böyle bir konu var. Bir o erkek figürü de var. Yani sizin hayatınızda başka birisi varsa ondan kaynaklı merkezine oturmuş kötü etkileniyoruz diyor. Veya bir erkek arkadaş figürü arkadaşlar. Bu, bu kişinin hayatını e, domine eden bir e, erkek figürü. Aile büyüğü olabilir bazen, bazen kötü arkadaş olabilir ve e, Burada bu konuyu gizliyor, bakın sizden gizliyor. Sizinle e, bu konuyu çözmek istiyor. Aslında çözebilirim de diyor. Fakat bir türlü elim kolum kalkmıyor. Sanki büyük blokaj var. Böyle e, yani çok ağır enerjiler geldi arkadaşlar ya. Akışa bırakmış. Evet, kader, kaderimizde varsa olur modunda engelleri verdi. Çok engel durumunu verdi ya. Sizin hayatınızda birisi varsa merkeze o kişi oturmuş. Ya da öyle düşünüyor. Kıskançlık enerjisi de var burada. Ee, hani kıskanıyor ama bunu gizliyordur. Umursamıyor gibi görünüyordur. Çok umursuyordur. Ve iyi enerjilerde değil arkadaşlar. Ay şuna bir kart daha alalım. Düşünceleri de bu kişiyi çok blokajlıyor olabilir. Engellere çok kafasında kuruyor da olabilir arkadaşlar. Ruh hali iyi değil. Yani ruh hali de iyi değil bu kişinin. Bazı şeyleri paylaşmak istiyor, paylaşamıyor. Neymiş paylaşmak istediği bakın. Evlilik konuları, sadakatli bağlılık, evliliği korumak. Evet. Yani bu kişinin ya da bir bağ vardır, onu saklıyordur. Sizin bağlı olduğunuz birisi vardır, onu kıskanıyordur. Yani onaylamıyorum ama var yani bu tarz konular. Şimdi zihninden geçen çok ağır geldi. Anlık enerjisi çok ağır geldi. Yüzük böyle altından ne var? Takip. Umurunda değilim diyorsanız sizi şu an gizli gizli bu kişi takip ediyor arkadaşlar. Gözü sizin üzerinizde yani, öyle söyleyeyim. Net yani. Ay çok dağınık ya bu kişi bu akşam. Aman aman. <laughs> İzleyicim kötü. <laughs> Aman aman dedim yine. Ay güldüğüme de şey yapmayın da burada bakın. Sabaha da izlerseniz ne demek istediğimi o zaman anlarsınız. Yorum yapmayacağım. Değnek kralı. Talih çarkı. Bakın. Tılsım uşağı. Kılıç beşlisi. Çok ağır enerjilerde bu kişi arkadaşlar. Zihin enerjisi çökmüş durumda, öyle söyleyebilirim. E, bardağın boş tarafını hem de dibini şu anda görmekte ısrar eden birisi var. Çünkü bakın söylediğimde doğruluyor. Ermiş modunda kendi içine kapanmış. Çözemem, olmaz. Bitti. Yani ama bakalım Katina ne diyecek. Ev. Ayrı düzeni varsa net olarak evle ilgili konular. Bu arada burçları söyleyeyim. Başak burada, Yengeç burada, Aslan burada net olarak. Geri planda da ne var? Kova var. Elmas. Atem Deva. Sırt mı çevirdiniz arkadaşlar?
Boşluk. Deve. Deste alt. Aman aman demeyeceğim. Sabaha da izleyin diyeceğim. Bu takıntıları, geçmiş konular bu kişinin çok başını ağrıtıyor. Veya size şöyle söyleyeceğim arkadaşlar. Uzun süre sizi yorduysa, umursamadıysa, gerçekten şu tavrı gösterdiyseniz anormal bir bağımlılık durumu var. Anormal bir takıntı durumu var size karşı. Şu tavrı gösterdiyseniz, uzun süredir emek verdiniz verdiniz, bakın onu yaptıysanız ama. Yoğun enerjide bu kişinin kötü alışkanlıkları, kötü arkadaşları, yani şey demeyeceğim ama hani bir çamura saplanma durumu var sanki. Ondan çıkaracak olan da sanki sizsiniz. Durumlar bu kişi için. Evet. Zihninden geçenler. O kadar çok senin için savaşmak istiyorum ki. Burada akışa bırakmıştı. O kadar çok gelmek istiyorum ki. Fakat evle ilgili konular, ailemle ilgili konular. Bakın şurada beni kısıtlayan, beni bağlayan konular yüzünden istesem de gelemiyorum. Engel olanlar için bakın. Aile düzeni olanlar için veya yüzük bağı. Diğer ilişki tipleri için senin için savaşmak istiyorum. Senin için, e, evimiz için, işte geleceğimiz için sağlam temelli bir düzen istiyorum. Ev kurmak istiyorum, ciddiyet istiyorum. Onun için savaşacağım. İlişkimiz için artık savaşmak istiyorum dedi. İlk zihninden geçen bu. Evet. Tekrardan aramızdaki sorunları çözüp ya da bu düzeni kurmak istiyorum dedi. Uzak mesafede olanlar da gelmek istiyor. Ama birinci tip varsa arkadaşlar bu engelliyor. Öyle söyleyeyim. Ev düzeni engelliyor. Evet. Eylem kartları geldi burada. Ne düşünüyorsun? Kral gibi bir, bakın e, değnek kralı var. Bazen bu değnek kralı güçlü, özgüvenli aslan enerjisi vardır zaten. E, elinde değneği, yani dolaylı yollardan da gelebilir ama bir kral var. Sağlam bir eylemde bulunmak istiyor. Üstüne ne verdi? E, bu eylemin üstüne para kartını verdi. Elması verdi arkadaşlar. Yani dört dörtlük gelmek istiyorum. Para, pul, e, her anlamda bir kral gibi zihnimden bu geçiyor. Sana gelmek, sana adım atmak, sana yani sağlam bir kraliçem ol diyor bu kişi. Ya da kraliçedir, kralım ol. Modu da var. Ama e, diğer kişi engelleri varsa, kendi düzeni, ailesi varsa para konuları, evet sana anında hemen hızlı bir adım atmak istiyorum. Hem de çok sağlam bir adım atmak istiyorum. Ancak para konuları, parayla ilgili konular ve konforum, mevcut konforum yüzünden düşünüyorum diyor. Ata, atar mı atmaz mı? Bunu soracağım arkadaşlar. Böyle bir durum içinde zihninden bunlar geçiyor. Para konuları geçiyor.
Para bağınız varsa lütfen bunu da yanlış anlamayın. Maddi olarak çok güçlüyseniz para da bir tetikleyici unsur. Adım atar. Ee, sebeplerinden biri de maddiyattır. Şurada sırt dönmüş bir Atem Deva var. Yani se, e, akışa bıraktım çünkü sen sırtını döndün bana. Çünkü sen artık umursamıyorsun. Burada ben <laughs> şey de aldım merkezde. Kadın erkek hiç fark etmiyor. Başka birisinin etkisi var. Çünkü sen artık bana bakmıyorsun. Beni umursamıyorsun. Ben de akışa bıraktım. Veya artık neyse olacağına varır modunda bir enerjisi var arkadaşlar. Değilse burada başkaları yüzünden. Evet biliyorum. Aslında sebep sonuç değişir. Burada iki türlü. Siz böyle döndüğünüz için akışa bıraktım diyenler var. Ama tam tersi. Akışa bıraktığınız için, bıraktığı için karşı taraf şu sorunları çözemediği için kendi günceliyle ilgili siz sırtınızı dönmüş de olabilirsiniz. Zihninden bunu da geçiriyor. Tabii ki hemen buraya kart alacağız arkadaşlar. Hangisi acaba? Hangi ilişki tipi olursa olsun. Ay masayı. Evet. Ben diyor e, duygularım karşılıklı sanıyordum diyor. Bu kişi bir hayal kırıklığına uğramış arkadaşlar. Yani e, siz sırtınızı döndüğünüz için akışa bırakmış veya hani artık elimden bir şey gelmiyor modunda. Ben duygularım karşılıklı sanıyordum. Ama neyi fark ettim? Senin duyguları, seninle duygularımız karşılıklı değilmiş o kadar da. Sen bana sırtını döndün. Hiç sırtını dönmen diye, dönmezsin diye düşünüyordum. Sen bana sırtını döndün. Böyle bir duygu, ortak duygu paylaşımından bahsediyor. İkiz alev e, durumundan da bahsediyor arkadaşlar. O yüzden ben de içime döndüm. Ben de kendi ışığımla yol almak için sessizliğe görün, gömüldüm, büründüm diyen birisi var burada. Çok net geldi buranın enerjisi. Kendi e, kırılmış arkadaşlar. Siz umursamıyor musunuz onu? Evet. İmparator. Bu mevzu sabah da vardı, bir imparator mevzusu arkadaşlar. İmparator güç. Güçlü olmak önemli diyor bu kişi. Evet. Neyi düşünmüş? Boş diyor. Adım atsam da boş gidiyor. Sana adım atsam da zaten büyük bir adım da atamam. Küçük de olsa bir adım atsam da. Adım atma isteği var ama bakın. Adım gelebilir sizin tavrınıza göre. Ama boş ki. Neye yarar ki? Artık siz sanki onu umursamıyorsunuz. Yani bir boşluk. Bunu da soralım. Neden boş?
Şunu bir karıştıralım çünkü kartları gördüm. Neden boş? <laughs> Çünkü arkadaşlar küçük adım büyük adım atmazsam bu olmaz diyor. Somut bir adımla şövalye gibi. Bakın burada geri, diğer kartları almayacağım. Bir çocuk, bir acemice küçük bir adım var. Biraz da egolu bir adım var. Yani bu yeter sandım ama boşmuş. Boşmuş. Ego var burada biraz da. Küçük adım da atsam yeter sanmıştım ama artık işe yaramıyor. Ne yapmam gerekiyor? Büyük ve somut adımlar atmam gerekiyor diye düşünüyor. Evet. Burada ne var? Bir haksızlık durumundan bahsediyor arkadaşlar. Bir taşınma, uzaklaştınız. Ayrılık aşamasında olan eşyaları taşıdınız. Belki de evinizi ayırdınız. O durumda olanlar varsa. Evet diyor, bir haksızlık, sana haksızlık yaptım. Bunun farkındayım. Bir haksızlık oldu. Başka konulardan, kişilerden kaynaklı belki de sen uzaklaş, uzaklaştın diyor. Dediğim gibi ev taşıyanlar var, evini ayıranlar var. Ee, uzak mesafede olup başka zaten uzak mesafedesinizdir. Bu haksızlığı telafi için yola çıkmayı düşünenler olabilir ama ters yöne gidiyor bu kişi. Arkadaşlar ters yöne gidiyor. E, yol gelecek bu tarafta. Geçmiş konulara takıldığı için, geçmiş konular e, gündeme geldiği için ondan dolayı da bu haksızlık yapılmış olabilir. Siz de baktınız çözemediniz. Dediğim gibi aynı hane içinde olanlar böyle eşya ev ayırma durumuna girenler var sanki. Bundan bahsediyor. Veya uzak mesafe, uzaklık var. Çünkü bu haksızlıklara, yapılan haksızlıklara artık dayanamadınız. Bunu düşünüyor bu kişi. O yüzden gittin diyor. Veya kendi mesafe koydun. Bazen yani o arkadaşlar deste altında bakın. Kılıç üçlüsü de var. Yani çok büyük derin bir acı var ya. Özellikle başka bir erkek figürü sabah da izleyin. Yani burada etkin. Arkadaş grubu, çevresinden birisi, ailesi. Devam edelim. Biraz daha detay ver. Zihninden geçenler başka. Evet, bunları anlattın. Başka? Zihninin derinliklerinde ne var bu akşam? Hadi net cevaplar ver. Onu söylüyor. Evet, Aziz kartım. Şeyle. Para şövalyesi. Para konuları. Güç önemli. Denge. Evet. Yay, boğa, başak burada. Onu söyleyeyim burçlarda. Şeytan. Aa, büyük arkana kartları geliyor. Oğlak da burada. Toprak enerjisi çok baskın burada da. Ve değnek dokuzlusu. En sonda yay burcunun enerjisi var. Deste altında ne var?
Değnek altılısı. Evet, başarmak istiyor. Ya yarım kalmış olanlar tamamlanmak istiyor. Bu konuyu tamamlamak istiyor artık. Yarım kalmışlık durumu var. Bu acılar bitsin diyor. Bu şey yarım kalmışlık durum tamamlansın diyor bu kişi. Hemen alev destesini de alayım. Bir aslan etkisi de var geri planda. Korku. Sabahı izleyin. Sabah açılımını da bu kendine attı. İzleyin. Bakın. Hasret, kıskançlık. Bakın. Şunu da gösterelim. Kupa ikilisi ve kıskançlık. Bakın. Sizi çok kıskanan birisi var arkadaşlar. Yoğun bir kıskançlık enerjisi var. Aranızda kıskançlık konusu olmuş olabilir. Zamanında belki de siz onu kıskandınız ama şu anda sizi çok fazla kıskanan birisi var. Ve ama diyor ne yapacağımı da bilmiyorum. Özellikle hayatınızda başka birisi varsa deliriyor bu kişi, öyle söyleyeyim. Başka birisi olduğu imajını yarattıysanız ya da öyle bir enerji gönderdiyseniz, böyle paylaşım yaptıysanız deliriyor diyebilirim. Elimden de bir şey gelmiyor diyor. Kendi kendini yiyen birisi var. Zihninden şu anki düşünceler. Fakat bu kişinin sorunu bakın, arada engel yoktur, şu yoktur, bu yoktur. Bağlanma korkusu var. Sorumluluk almaktan korkuyor. Ciddiyetten korkuyor bu kişi arkadaşlar. O kadar net ki zihninden bu geçiyor. Bu sorumluluğu alabilir miyim? Bu potaya girebilir miyim? Başarabilir miyim? Veya bunu, bu sorumluluğu alamadığım zaman suçlanır mıyım? Tedirginlik. Ya bağlanırım, kaybedersem seni. Yani bu kişi sizin sorumluluğunuzu, ilişkinin sorumluluğunu almaktan korkuyor. Arada engel mengel yoksa temel sorun bu. Yani bunun altından kalkabilir miyim? Ya altından kalkamazsam, biterse, sorun olursa bu durumun bu gerçekle yüzleşebilir miyim? İkincisi, ama ben daha çok neye aldım? Bu kişinin sorumlu olduğu, Aziz kartını verdi. Burada mesafe, böyle biraz mesafeli tavırlar olabilir. Biraz Aziz'de şey vardır, toplum statüsü olan birisidir. Başkalarını yönlendirebilecek potansiyelde birisidir. Bu statüsünü kaybeder mi? Bu gücünü kaybeder mi? Bazen aile sorumlulukları vardır, ev sorumluluğu vardır. Benim sorumluluklarım var. Aramızdaki durum beni korkutuyor. Ya a, senin sorumluluğunu da alabilir miyim? Zaten sorumluluklarım çok fazla. Bundan bahsediyor. Korku var zihninde.
Şunu dediğim gibi sabah enerjisini de izleyin. Yani şunun farkına varmış arkadaşlar. Burada bir farkındalık var. Yani deneyimler tecrübe edilmiş bir konu. Uzun süreçli bir ilişkiniz olabilir. Veya öyle potansiyelde görüyordur. Bazen de ilişkiniz yenidir arkadaşlar. Geçmiş deneyimlerine bağlı. Para olmadan aşk olmaz diyor. Para olmadan, maddiyat olmadan mutlu olamayız. Burada da maddiyat kartı var nokta, bunu düşünüyor. Yani ilişki tipiniz her ne olursa olsun. Şurada o erkek kartı da gelmişti bakın. Bu kişi o kadar çok kıskanıyor ki arkadaşlar. O kadar çok kıskanıyor ki şu anda yoğun bir kıskançlık enerjisi var. Tam tersi ise ben onu yoğun olarak kıskanıyorum diyorsanız bu durum bu kişiyi çok geriyor. Dengede durmakta, yani böyle var ya, tırnaklarını yiyen birisi var. Sinir küpü olmuş birisi var. Yoğun bir kıskançlık enerjisi var. Zihninden bu geçiyor. Özellikle birisi olduğunu varsa net. Bir ima ettiyseniz, paylaşım yaptıysanız, o tarz bir enerji gönderdiyseniz deliriyor diyebilirim kıskançlıktan. Değilse siz e, onu yoğun olarak bunu bilirsiniz arkadaşlar. O kişiye karşı şu sorumluluk almak istemiyor ya, e, böyle bir umursamaz tavırlardaysa, onun üzerine çok gittiyseniz bu durum sizin kıskançlığınız bu kişiyi çok geriyor. Ama benim hani o erkek kartının üstüne de verdi. Burada sizinle ilgili bir kıskançlık var. Evet. Arkadaşlar tutkular nasıl diyeyim, alev alev. Yoğun bir arzu tutku enerjisi var. Yoğun bir burada bağımlı takıntı enerjisi var. Yani bu kişi de sizi şöyle söyleyeceğim, göremiyorsa, fiziksel anlamda uzun süredir görüşemediyseniz, göremiyorsanız yoğun bir hasret var, özlem var, arzu var, tutku var. Hani böyle aşırı geri, gergin bir enerji var. Bakın ihtiras, tensel çekim, tutku, arzu çok yüksek düzeyde ve çok özlüyor. Ve bir de kıskançlık devreye girdiği zaman deliren birisi var. Öyle söyleyebilirim. Paylaşmak isteme doğaldır bu. Bu normal değil arkadaşlar. Bunu asla onaylamıyoruz ama bu tarz bir durum var. Ee, şeyi onaylamıyoruz. Hani paylaşmak isteme. Başka hayatınızda birisi varken başka birinin olması veya o kişinin hayatında birisi varken e, sizin olmanız o tabii ki doğru bir şey değil. Bazen diyoruz hep gerçeklerde var. Böyle bir durum var. Yoğun bir arzu tutku var. Bağımlılık, ener, hatta takıntı var arkadaşlar. Sizi takıntı düzeyinde çok isteyen birisi bu kişi. Ancak reel olarak böyle mantıklı düşündüğünde para olmadan da olmaz ki. Veya şu sorumluluklarım var nasıl olacak ki diyor. Böyle bir durumdan bahsediyor. Bazen şeytan kartı, bağımlılık zaten iyi bir enerji değildir arkadaşlar. Yani sıkıntılı bir enerjidir bağımlılık enerjisi.
Gecesi gündüzü sürekli o odak noktası bağımlı olduğu nesnedir. Yani doğru şey bir enerji değil. Bazen de bu kişi zaafı da var size, öyle söyleyen büyük zaafı var size karşı. Bazen de üçüncü kişiler yüzünden engellenmişsinizdir. Bu üçüncü kişiler sana hasretim ama şurada kopamadığı kişiler var ise arkadaşlar. Sorumlulukları var ise Aziz kartından ondan bahsetti. İşte manipüle eden kişiler vardır. Ağır enerjiler var ise ondan da sana çok hasretim, seni çok istiyorum ama bu konularda var diyor. Burada değnek dokuzlusu, hatta böyle biraz geri çekilmiş olanlar, engellemiş olanlar da olsa da bu destenin enerjisi farklı. Güce gelmeye çalışan yoğun bir, güçlü bir istek var arkadaşlar. Yoğun bir tutku var. Derin bir istek var size karşı. Böyle hani anlık gelir gider enerjiler değil. Tutku, arzu üst seviyede diyebilirim. Ee, takıntı düzeyine ulaşmak, ulaşmış ya da ulaşmak üzere. İyi bir enerji değil aslında. Onu da söyleyeyim. Evet, Rumi'den alalım. Evet, konuşturma destesinden de alalım. Karşınızda olsa benim aşka inancım kalmadı, belki de sen beni inandırırsın, ikna et beni diyor. Halbuki ikna edilecek birisi yok burada arkadaşlar. Çoktan ikna olmuş. Fakat ters psikoloji <laughs> yapıyor işte yine. Beni inandır diyor. Size gaz veriyor. Sizi böyle tetikleyecek şeyler yapabilir. Özellikle eylem yoksa, aranızda iletişim sıkıntılıysa, artık hani böyle siz benim hayatımda birileri var ya da artık başkalarıyla yol alacağım diye düşündüyseniz sizi gaza getirmek için böyle bir şey içine girebilir. Akışa bırakma modunda. Ey seçilmiş olan, kendi kaderin ol dedi. Burada tabii ki detayını sormayacağım. Kader çarkı geldiği zaman arkadaşlar çok sorma taraftarı olmuyorum. Yani burada bu kişi şansının dönmesini bekliyor. E eylemsel eylem gelir mi diye ben bir tane daha kart alalım Rumi'den. Yok arkadaşlar, sizden beslenmek istiyor bu kişi, çok net. Sizi çok çok istiyor, kıskanıyor ama siz onu besleyin istiyor. Varlıkları olan sen mutlu kal, keyifli yaşamın olsun. Bazen de bu şeydir, empatik, empati kurmadır. Eril dişil hiç fark etmiyor.
Keyif istiyor. Keyifli bir e, düzen istiyor. Mutlu olmak istiyor. Fakat ben sizden enerji istediğini düşünüyorum. Size tavsiye. Ben polo sopasıyım, sen de topsun. <laughs> Yani böyle yanlış algılamayın. İstediğiniz gibi o kişiyle oynama şey vardır ya, oynayabilirsiniz, nedir? Artık hani ipler sizin elinizde ya. İsterseniz o ipi çekersiniz, serbest bırakırsınız. Yani nasıl ya, yanlış benzetmeler yapmak istemiyorum. Şey sizin elinizde. Kontrol sizde. O top, siz polo sopası gibisiniz. İstediğiniz zaman, istediğiniz, e, ya bu da doğru bir şey değildi arkadaşlar, anlatamadım. Eylem kartıdır aslında. Eyleme geçmeli misiniz? E, fakat siz yönlendirme e, gücüne sahip olmuşsunuz artık. Bazen bu kart şeydir, kaderin e, polo çubuğundan bahseder. Kader sizi yönlendirecektir, ondan bahseder. Şuraya bir kart daha alayım, sonra yanlış anlaşılmasın. Siz mantık enerjisinden şaşmayın arkadaşlar. Mantık enerjisinde ve e, istediğinizi şu an güçlü olabilirsiniz. Güçlü pozisyona geleceksiniz. Fakat size yapılmasını istemediğinizi siz de o kişiye yapmayın. Yani böyle kontrol size geçti diye acımasız veya haksızlık yapmayın o kişiye karşı. Şimdiye sevin, kalbin yakında açılacak ve e, ferahlayacaksınız. O, onu hissedeceksiniz. Kontrolün sizde olduğunu hissedeceksiniz. Ama mantıktan da ad, e, adil olmaktan da şaşmayın. Başka bir konu, durum ya da kişiyle ilgili değnekler. Başarı, ay ve güneş gibi uçarım, gökyüzünün perdelerini açarım. Altılı bir vakitte bu sorun çözülecek, başaracaksınız. Özellikle bir yarım kalmışlık durumu varsa tamamlanacak. Pozitif dedi kart. Olacak dedi. Hem de e, altı değnekler çok hızlı kartlardır arkadaşlar. Bu evet Aslan Burcu'nun kartıdır ama ben Ağustos'a kalacağını düşünmüyorum. Hızlı kartlar, uçarak gelen bir haber var. Hani belki detaylar Ağustos'a kalabilir ama hızlı bir haber almaktan bahseder. Günlerden, haftalardan, altı haftalık en geç bir süreçten bahseder. Ne diyelim, hayırlısı olsun. Görüşmek üzere.